yerdi her yer her, her yer sanki patlıyor bu sefer ki iyiymiş kardeş bir daha kine az koy iş iş her yer her, her yer sanki patlıyor gez gezdim balkon balkon sanki attım elvan balkon tavşan çavuş nerede? gel ha hozatta düğün varmış gitmemiz gerek Gitmezsen çok ayıp olur ha ben gelemem kusura bakma Drake zaten gelmiyor ona Ey hadi gidin o zaman <laughs> Blazikleri aldız Mamos'ta yerler bulmuyor <laughs> galiba hmm. Lan bu gırtlağını siktiklerimin düğüne gidiyor lan Kızıl kafalar Yürüyün saldırıyoruz hadi o yemine emine o yemine Allah yanlış eder mi koysun cehennemine Yürüyün lan amına koyduklar mısın gelelim amına Ananı lan vuradın siktin ibneleri beni delmeyin lan tavşanı delin göt verin lan amına koyduklar Aa ola hayda geliyor <laughs> Kapıyı kapattı Lan kapıyı kapattı diyorum amına koyduğumun ip gelmeyin la! lan! Lan Davşan bana bak kaleyi bana teslim et oğlum yoksa seni elek gibi deleceğim ha amına koyduğum. Göt veren ibne. Oğlum? Vay bu çocuğu sen namına koymazsa mecdadını sikeceğim seni. Vurun lan ibneyi! 3 tane indirdim. Aha da 6 tane indirdim. Ama dur ya. Bir tanesi yarım porsiyon zırh. 8,5 etti böyle. 9,5 9,5 oh. <laughs> <laughs> Gel lan buraya amcık aha da yakaladım seni. Ellerini kaldır lan hayvan ola hayvanı seni. ya keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler. <laughs> oh. Ne oluyor lan sıkıştırdık ya. Geldi 65 miydi bu neydi? Ola ver onu bana bakayım ya. Ola tetiğe basmamışsın haydi. He? Ya haydi darlattın beni ya. La ilahe illallah ya. Yapacağım işte. <laughs> lan amına aslan kapıyı aç lan amcuk. Şemistan. Del lan şu kapıyı amına koyduğumun içeride. Ha? Gelme kafasını <laughs> siktiğim dur. Ya aha bu haydo nereye gitmiştir ya? Ula ala bu kanını siktim ya. Uyy ne gitmişler sana ki babam ya? Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarah ki uzayım oraya hadi bakayım. nereye ateş ettiğini bilmiyon dangalak amına kodum sala. Ben bilemeyecek ne var gez göz arpacık bir basıyorum. <laughs> Lan beni vurdun amına kodumunun. <laughs> Lan o tarafa ateş ettim nasıl sana mermi gelecek amına kodumun topu toşu seni yarrağım. <laughs> Ya bak her seferinde beni vuruyorsun ağzına bokumu koyacağım senin ha. Gerizekalı hikayalı. Hmm. <laughs> Bam. Aha. <laughs> ulan haydi. Tokat elini öyle mi çalınır ulan göt. <laughs> Askerler bırakın oynamayı elli, Aa ah, orada duruyor tavşanın deli. Yürüyün ula, yürüyün saldırın. Aha Ama keli bak yene. Amasını avradınız iki öküzü seni. kaç. eee e, Bu sefer sıkıştırdık deli ula. Kaçtılar az önce. Ana avradınız iki. Ana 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 avradınız iki. Ana Ana avradınız iki. Ana avradınız iki. Ana ya siz de durun bir gelmeyin durun ya bak çarpışacağınız. Hadi tabi durumdan... ya kaçaman oğlum. Eşek gibi oldum amına koyayım. O zaman ben neyim? Ula bence ikiniz de şol